Selamünaleyküm arkadaşlar. Niye yarıdan başladın diyorsanız, ben aslında başlamıştım. Sonra bir baktım sesi açmayı unutmuşum. Sonra da şeyden çıkınca, F11'den çıkınca video kapandı. Ondan baştan başlamak zorunda kaldım. Ama merak etmeyin, minnak olarak göndereceğim yani. Daha short atmayı bilmediğimden dolayı normal göndereceğim. Yani onu da izleyebilirsiniz. Ama şimdilik biz buradan başlayalım, ne olur sorgulamayın. Bak, mükemmel yer. Mükemmel yer işte budur ya. 10 numara 5 yıldız. Koyalım. 10 tane falan kalsın. Bak, hepsini dönüştürelim. Oh. Şunları şöyle bir alalım. Kuş kalaslarına dönüştürelim şöyle. Şimdi yok, biz niye kırıyoruz? Şunlardan hemen bir çubuk yapalım. Sonra bu çubukla da bir tane kürek yapalım. Hayda. Bizim şimdi koyun bulmamız gerekmiyor muydu? Hayda. Güneş batmaya başlamış bile. Hayır. Koyun lazım bana acil. Şurada koyun mu var? Abicim ne koyun ya? Şurada mı koyun? Harbiden benim gözlerim bozuk ya. Kılıç yapmam lazım. Kılıç yapınca da belki örümceklerin yünüyle birleştirip kendime yatak yapabilirim. Beleş ağaç. Üzgünüm, inşaat alanından çıkmalıydın. Bu yüzden öleceksin kardeşim. Benim suçum değil. Sen çıksaydın. Haberiniz olsun, çok kötü bir şey var. Yaprak kılacaksanız kardeşim, elinizle kırın.
Nedenini söyleyeyim mi? Eğer yaprakla, yani baltayla hiç denemedim. Bakayım. Baltayla hem yavaş kırılıyorsunuz, israf oluyor. Hem de daha hızlı kırıyorsunuz. Hem de sakın baltayla kırmayın. Çünkü baltayla kırınca baltanızın dayanıklılığı tek atıyor ama baltanızın dayanıklılığı acayip düşüyor. Evet, ne geldi demin bana? Ana! Demin ağaçtan sopa düştü. Aa, ne geldi diyorum, yine mi sopa geldi? Fidan gelmiş. Kır. Koyun git Allah. Minnacık bir ev yapmam lazım. Hava kararıyor. Ne yapabiliyoruz bir de? Neyin kilidini açtık? 99'dan fazla. Ödümü kopardın tavuk. Hemen bir minnacık ev yapmam lazım benim. Şimdilik kapısı olmasın. İdare ederiz. Şaka şaka. Şurayı kıralım ve İnşallah içeri zombi mombi. Hay şom ağzım. Oh be. Çatıyı tamamlamadan niye oh dedim bilmiyorum. Tamam.
Oh be. Aa. Baka girdim. <laughs> Azıcık lüks olsun minnak evimizde. Tamam minnak. Sözüm yok. Ama yani var, azıcık güzel olsun. Yaratıcı modda olmamamıza rağmen taktik deneyeceğim. Koklar yeri yok. Bekle. H P T S S H T P S T T S 2 nokta sleep desek. Adam mı? Yeter. Bu zombi miydi demin geçen? Evet, bu da uzun bu bekleyin. Ne olsun. Ah be güneş. Seni ne kadar özledik. Güneş kardeş gelene kadar burada durmamız lazım. Montaj yapmayı bilseydim. Evet, size anlatmadım. Burada biz can çekişiyoruz. Dışarıda domuz yapıyor. Selam domuz kardeş. Hayır. Bileğimi burktum. Hayır. Domuzun hiç umurunda değil. Sen ne biçim bir domuzsun uşak? Yarın ilk iş. Koyun arama. Nasıl yapılıyor? Beyaz boya. Yatak.
İnşallah. Ağaç gri boya için beyaz boya lazım. Bizde var. Yok, bizde açık. Bizde beyaz. Ben ne diyorum? Bizde açık gri boya var. Bizde açık. Elhamdülillah. Çıldıracağım. Ya yeter hocam, yeter. Oh be. Böyle yapsam ne olur acaba? Sandıklı meşe ne işe yarıyor şimdi? Koyalım buraya. Oh, yoruldum. Şuradan açalım mı diyoruz? Evladım. Evladım. Gitsene. Hele şükür. Hiçbir işe yaramıyor. Boşuna odun kaybetmeyin. Ben kaybettim. O yüzden yine odun kazmak zorundayım. Bu çok sıkıcı bir şey. Asıl sıkıcı ne söyleyeyim mi? Ben buradan taşınacağım ya. Uğraşacak yok, taşınmayacağım. Sadece o zombi mi? O demin koyun muydu? Evet dedik, ne oldu? Ya yeter. Heh, başlattım. Evet, çok kısa bir devre arası, tamam. O creeper başı mı yoksa direkt creeper mı? Hayda.
Tekini yapıp sonra öbürünü sonra <laughs> Allah'ım ya, ben nasıl bir şeyim ya. Korkmuyorum diyerek Creeper'ın üzerine mi koşayım? Öyle de olmaz ki ya. Ne yapacağım Allah'ım. Sen bana yardım. Bu aptal Steve'e güç ver Allah. Bu ne be? Nasıl ya? Buna basınca. Buna mesela bastık. Bandolon yetmiyor, kekek yetmiyor, gaz yetmiyor. Neden? Aha, sabah olmuş. Yeter oğlum. Patlama patlama. Patlama patlama. Patlama. Gel lan buraya. Lan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sanırım az önce olan şey arkamdan Creeper geldi patladı. Ondan sonra benim dikkatim dağıldı. Önüme baktım. Önümden de Creeper geldi patladı. Evet. Benim şansım yok. Değil mi? Mükemmel bir şansım var benim ya. Bal dök yala bildiğin. Allah seni kahret. İskelet otçuk. Sen bir güneşe gelsen. Yeter lan. Yeter lan, yeter lan. Sen adam mısın? Bir kuzeye bulaşmayın. Ama canım da çok az kaldı. Ay can. Aynen canım çok az kaldı.
O yüzden derhal taş bulmak üzere merdiven kazış yapmam lazım. Ondan sonra taş yapacağım. Evimin yanında olsun. Koyun. Vallahi billahi koyun. Ben yarım saattir seni arıyorum. Neredesin be? Allah'ım ya Rabbim. Sen de gel. Yarım saattir sizi arıyorum. Ayıp oluyor. At gördüm. Vallahi koskoca çocuğum. Ha var ya, şu Minecraft'tan korkuyorum ha. Ne olur like atın bak. Kendimi... Oh, bir tane daha koyun. Koyunlar bana buradayız diyorlar. Efendim ben de geleceğim, tamam. İki gün oldu. Bir gelmedin ha. Koyun gördün mü? Nasıl görmezsin? Dörtlerim var. Şöyle yapsam oluyor mu? Yok. Niye o kadar çok uğraştım bilmiyorum. Ördek sen canım. Ördek mi? Ben ne diyorum be? Tavuk o. Çok açım. Koşamıyorum. Derhal fırın yapmalıyım. Alalım. Oh. Oh, bol bol kömür. Kardeşim sağ ol. O kömür damarı buldum desene. O bu ne? Demir.
Demir buldum vallahi demir. Ama burada bir şey yok. Taş kazma yapalım. Ham demir. İyi iyi. Güzel güzel level de kasıyoruz. Bekle. Demin hav sesi geldi. Bize şu iskelet okçudan kemik düşmedi mi? Nasıl düşmez ya? Sadece ok düşmüş. Kemik düşmemiş. Üzgünüm köpecik. Köpecik gelemeyiz. Belki sana et verebilirim ama sana kemik veremem. Üzgünüm köpekçik. Senin evcilleşmen için et değil. Et lazım değil. Kemik lazım. Biliyorum. Ama onu ben yapamam. Üzgünüm. Üzgünüm köpekçik. Ben sana koyun eti verebilirim. Ama seni evcilleştiremem köpecik. Üzgünüm. Neden lan? Oh be. Girdim. Şunları da yanımıza alırız. Lazım olur. Hazır kömürümüz de varken şey de yaparız ya. Ham demirlerimizi de ısıtırız. Diye ses geldi. Şöyle koyalım da canavar düşüp bize kızıp bizi öldürmesin. Niye Minecraft müziği çalmaya başladı be? Demin tun diye ses geldi. Belki siz bilmiyorsunuzdur. Ay biliyorsunuzdur ama belki de. Ay belki duymuyorsunuzdur diye diyorum. Ağzımdan çıkmıyor.
Oynuyorsunuzdur diye diyorum. Eğer bu videoya yani normalde 10 olurdu ama 15 like gelirse buradan çıkıp demirlerimi eritip falan buradan çıkıp evimizi yapmaya, geliştirmeye başlayacağız. Ve inşallah yatak da yapabiliriz, yoksa geceler sıkıntı. Neyse. Like atın. Bozuşuruz. Like atın, bozuşuruz ha. Bay bay. Bu arada bu iki demirle yani full set falan yaptığımızda makas yaparız. Yün falan biriktiririz. Yün biriktirince de yatak, rengarenk yatak <laughs> koleksiyonu yaparız. Köylülerle anlaşmaya gireriz, demirlerle. Neyse ama ona daha çok var. Sonraki beğenirseniz devamı gelir. Neyse, bay bay.